Hareketli bölümlü protezlerde yeterli stabiliteyi sağlayamadığımızda bu yapıştırıcıları güvenle kullanabiliriz. E, jel, krem, yastıkçık gibi çeşitli formlarda bulunurlar ancak en sık kullanılanı krem formudur. İçlerinde suyla karşılaştığında şişen polimerler vardır ve tükrükle karşılaştıklarında şişerek protezle doku arasındaki boşluğu doldururlar. Ürünleri kullanırken önce protez güzelce temizlenir ve kurutulur. Ağız bir suyla çalkalanır. Ardından kullanma talimatına uyarak protez yapıştırıcı protezin içine yerleştirilir ve ağza yerleştirilip bir süre ısırlı vaziyette beklenir ki bu polimerlerin şişmesi ve boşlukları doldurması beklenir. Ardından çıkarmak istediğimiz zaman da yine ağız önce suyla çalkalanır. Protez e, elle tutulup küçük hareketler verilerek yerinden çıkartılır ve yumuşak bir fırçayla hem protezin içi hem de ağız dokusu fırçalanarak temizlenerek bırakılır.